Son sözünü zikredeyim, kapatalım. Dünya malına tenezzül etmedim. Tenezzül etseydik halimiz nice olurdu. Allah bizi dünyayı sevenlerden etmesin inşallah. Dünyaya aşık olup ukbayı, manayı unutanlardan etmesin inşallah. Mübarek diyor ki hiç tenezzül etmedim. Hiçbir şey yoktu. Hiçbir şeyin sahibi olmak için de uğraşmadı. Hep vermenin peşinde oldu. Evini sattı, barkını sattı bir dergah kurmak için. Vekal eder mübarek sohbetlerinde. Vekale. Dergaha vekal ediyor. Bir dergah kurayım, dervişler gelsinler, rahat hizmet dinlesinler. Bir hizmet mekanı açayım ki hizmetimiz kıyamete kadar sürsün. Yetiştirdiğimiz birkaç adam dağılsınlar. Onlar da hizmet mekanları açsınlar. Bu halkalar kıyamete kadar gitsin ki amel defterimiz kapanmasın. Sağ tarafa hep yazılsın. Yazılmaya devam etsin. İşte bu sebeple hiç tenezzül etmedim diyor dünya malına. Çünkü bu dünya geçici. Hep aynı mallar birilerinin elinde değişiyor. Sahipleri değişiyor ama mallar hep kalıyor. Örnek vereyim. Çatalca'da bir arsaya gidin. Adama deyin ki kardeşim bunun tapusunu bir gösterir misin bana? Sana tapuyu açsın. Kimden aldın bunu? Falancadan. O kimden almış? Falancadan. O kimden almış? Bilmiyorum orasını. Nereye gideceğiz? Belediyeye. Tapu dairesine. Tapu dairesine bir gidiyorsun. Aynı tarlanın son doksan sahibinin ismini sana çıkartıyor. doksan tane el değiştirmiş. Tarla yerinde duruyor. Ama doksan kişi bu tarlanın sahibi olmuş. E nerede bu adamlar? Hepsi toprakta. O tarlanın altında. Ama tarla duruyor. İşte dünya budur. Asla sahip olamazsın. Ancak emanetçi olursun. Allah bize vermiş olduğu emanetleri layıkıyla korumayı nasip etsin inşallah. En önemli emaneti olan iman emanetini şeytan denen ve iki ayaklı şeytan denen hırsızlardan korumayı bize nasip etsin inşallah. Bize güç versin, kuvvet versin, ayaklarımızı yolundan ayırmasın. Rabbim bizlerden razı olsun. Bizleri sevdiği hallere, yollara sevk etsin inşallah. Amin ya mu'in ve selametun alel müminin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.